Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yaratıklardan korkmuyoruz. Dördüncü bölümünü çekiyoruz. Dört tane yaratıkla mücadele etmeye çalışacağız. Çünkü dördüncü bölümde dört tane yaratık var.
Ya bak bir terbiyesiz bana vuruyor. Evet arkadaşlar, hemen video geçmeden önce alttan like butonuna basmayı unutmazsanız seviniriz değil mi Zerhew?
Aynen öyle.
Evet.
Ne demiş? Like butonuna bas.
Arkadaşlar yorumlara yazıyorsunuz birkaç mod. Biz de o yüzden oradan The Knocker kurduk. Kapılar mapılar açılıyor deminden beri büyük ihtimal o yüzden. Ve şuna bakın. Terbiyesizin yaptığına bakın. Bizim mimarımızı bozuyor.
Mimarinin içinden geçmiş herif.
Burada da kanlar manlar var. Bir şey yapmışlar burada, anlamadım. Tırmıklamış bir. <laughs> Gel bir yatalım bakayım gel. Vallahi madene gideceğiz daha. Allah belanı. Bak abi işte.
Altta diyor ki uyuyamıyorum diyor.
I can't sleep. Vallahi mı? Bak bir şey bir şey fısıldıyor yine. Birisi horluyor şu an. Gel bir tekrar deneyelim.
Adam bana jump scare attı ama görmedim.
Abi ne <laughs> ne biçim bir ne oluyor be? Aga oradaydı bu arada.
Aha şey geldi.
<laughs> Gördüm. Ama çok bir şey görmedim. Siyah bir şey gördüm. Yok oldu arkama bakınca ya. Kameraya çekmemiz gerekiyor. Ayıp. O da knocker mıydı acaba? Intruder mıydı? O ses kimden geldi lan?
Knocker.
Bakın arkadaşlar, bu benim köpüşüm. Biz de köpüşleri çiftleştirmiştik biz oynarken. Ve mini Pekka ortaya çıktı. Buna tabii Zerhew isim verdi. Ben vermedim. Zerhev'in köpeği Spike'la benim Bonnie'yi çiftleştirince böyle mini Pekka oldu. Gerçi şu an mini Pekka değil. Bunun ismi Pekka olarak değiştireceğiz ama. Evet Zerhew, ne yapıyorsun şu an?
Tarla.
Bu arada arkadaşlar ormanımızı, ormanımızda birkaç golem var. Cantbreathe'le falan savaşabiliyor. Çok şanslıyız o durumda.
Bütün hepsini de game mode'dan koydu.
Ya yürü git. <laughs> Bal kabaklarını game mode'dan aldım. Bana game mode diyor burada ya. Terbiyesiz herif gel.
Aga yalan değil.
Bu arada arkadaşlar yorumlara bir sonraki bölümde hangi modu kurmamızı istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Gel biz bir madene gidelim. Bende fener var mı? Fener var, tamam. Altın elma falan var bende. O zaman hadi. Aha, kapı kapandı. <laughs>
Eşek herif evin kapılarıyla oynuyor.
Arkadaşlar bu arada video dışı, yani video çekmediğimiz zamanlarda madene gidip gelişiyoruz bazen. Veya mod, moblarla savaşıyoruz. Bu arada tekne var mı sende?
Ben de tekne bir
Dur ben yapayım şuradan hemen. Buradan hemen tekne yapacağız.
beş.
Gel. Hızlı ol.
Bekle. Bekle, bekle değil mi?
<laughs> Lan! Oğlum bu ne? Gel abi. Biz bunu keseceğiz abi. Bizden kaçışı yok bunun bu arada şu an. Ya şaka mı ya? Daha yeni kaçışı yok dedim. Ben de oyunun sesleri doğru düzgün çalışmıyor bu arada. Ben bir çıkıp gireyim dur. <gasps> Allah! Aga şaka mı ya? Kanka ses mes duymuyorum şu an.
Daha
Abi hayrola. <gasps> Kurtumu öldürmüş. Kurtumu öldürmüş. Abi.
Benim köpek.
Yo. Ha evet, kurtumu öldürmüş. Pis ya. Oğlum kurtumu öldürmüş.
Ne oldu biliyor musun? Senin köpke o Kent Birit'e saldırmaya başladı. Ondan sonra Kent Birit köpeği öldürdü.
Abi o Kent Brit çıkışa gelsin. Çıkışa gelsin o.
Ben de köpeğimi kaybettim. İkimiz de köpeğimizi kaybettik Kent Birit yüzünden.
Aga be, sen, sana tavuk vereyim, sen üzülme. <laughs> Sen ne kadar terbiyesiz. Arkadaşlar burada zerhew yok. Yani eve gitti o şu an. Ve ben tek kaldım. Bir şey çıkarsa direkt topu basacağız bir şekilde. Bu arada günlük buluyorduk bir aralar hatırlıyorsanız arkadaşlar. üç tane günlük bulduk. Ama e, şu an bulamıyoruz. Bakayım. Şu an gün on yedideyiz. Hala bir ses seda yok. Yani günlük bulamıyoruz.
Ama neyse, belki bu, belki vardır da biz görmüyoruzdur. Ama dur bakayım. Bulursam videoya çekerim onu da. Okuruz beraber. Abi şöyle hop. Bu arada Sinem bize bir şey, ay bana bir şey dedi. Bir tane bölümde mi ne, biz madendeymişiz. Ben demir kırdıktan sonra yürümüşüm. Elmas varmış, görmemişiz, ikimiz de kırmamışız onu. Öyle bir şey dedi bana.
Oo.
Biz görmemişiz büyük ihtimal. Bilmiyorum, izlemedim hangi bölüm olduğunu. Bakarız. Sinem bizden daha iyi görüyor, Şahin göz gibi.
Ne diyor?
<laughs> Senin mi?
Kes sesini.
Attıklarını geri alıyorsun, <laughs> farkında mısın?
Evet, envanter.
Abi sen zihinden engellisin. <gasps> Balık ölüyor. Hayır.
Ne oldu?
Balık ölüyordu, balık ölüyordu. Kurtardım hayatını, tamam. Arkadaşlar Zerhev'in karşısında drift atıyorum. Hadi ya, bin artık. Bin. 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 Bak vurmaya çalışıyorum. <laughs> Bin çabuk, bin, arkama bin. Arkama bin. Vurma. Canım az. Allah'ım bir şey diyeyim mi? Şuraya bir bakar mısın? Şuraya. Şurada ne görüyorsun?
Abi bak, inek arıyordum, bir anda T P'ledin önümde
<laughs> Öyle olur öyle.
çıkıyor.
Ne oluyor lan? Gel geldiğim an gelir gelmez bir ses duydum. Yine aynı ses duyuyorum bu arada.
Evet.
Sen burada clutch atıyordun bize, şekil şukul yapıyordun. Gördün mü Baba Pro'yu? Ben de yapabiliyorum.
Sen bok gibi at. Daha iyi.
Aynen kardeş, kesin öyledir. Abi kaydı kapattım arkadaşlar. Ve ne olduğuna bakar mısınız? Oha. Cidden. Bu evin kapıları niye açık?
Bana da durduk yere bir tane Enderman saldırdı.
Durduk yere olmamıştır o, yalan atma.
Bir anda saldırmaya başladı bana.
Gel inelim gel ya. Kılıcı izle, kılıcı izle.
Ben saldırdım.
Woohoo! Ge- ya gel. <laughs> Bak tam buradaydım ha.
Kendini.
Or buradan geldi, hatta lava falan atmıştım ona ama olmadı.
Ah be.
<laughs> Su koy, su, su koy.
Gece sayesinde.
<laughs> Ay, yürü git. Obsidyen yaptın hepsini. Aa kanka Nether'a gidek mi? Kaz bunları, Nether'a gidelim.
Aa.
Düştü ya yüksekten.
Laglı geliyor bazen.
Abi Nether'da da gelmiyorlardır herhalde modlar.
Biraz.
Ama sen havada <laughs> gözüküyorsun bende.
Şu ne?
Abi Intruder oradaydı, bir şey diyeyim mi?
Aga cehennemin derinlerine bile görüyorlar.
Allah oradaydı. Gördüm. Gördüm oradaydı. Ne yaptın oğlum?
Abi oyun oyunun kastı.
Orada bir şey diyeyim mi? Şuradaydı tam. Lavın yanındaydı.
Senin de oyunun kastı mı?
Birazcık. Biz biraz hazırlık, hazırlıksız mı geldik sanki buraya ya? Neyse. Yanımdan ayrılma.
Hangisi?
Intruder falan bizi salmayacak burada bak.
Burası Intruder'ın yeridir.
Bak bak orada orada. Orada. Eyvah. Etrafım karardı. Zerhew etrafım karardı.
Oğlum.
Yardım et.
Abi savaşı şu an izlenmez.
Abi burada. Nerede lan o? Görüyor musun şu an onu? Ben göremiyorum.
Evet. Ok işlemiyor. Adama ok işlemiyor. <laughs>
<laughs> Ben de göremiyorum. Bu ne? Intruder. O kadar zaman gelmedin, Nether'da mı geliyorsun?
Abi, abi bu adam cehennemlikmiş. Günah işlemiş. Buraya gelmiş. Burada biz.
Bir de bana geliyor ya. Yanına atlayacağım bu arada. Ben de şu an ekran biraz zoomlandı ama. Nerede o?
Bak bu tek atıyor. Ben aşağı atlasam ölürüm.
Ama bana geliyor. Atlasam bir şey olmaz bence.
Bir yavaş.
Su atayım bir ona. Ama su Nether'da olmuyor ki. Evet doğru. Nasıl öldün ya? Nasıl?
Aşağı düştüm.
Nasıl aşağı düştün?
Karşımda, karşımda duruyordu.
Aga sen havada nasıl yürüyorsun?
Bana gel. Altın bulmamız lazım.
O ses ne? Ben anlamadım hala nerede bu ya? Aga dur, alma o tekneyi, tekneyi alma, atlayacaktım.
Tamam. Bana şey geldi. Ben şu an gidemiyorum ki.
Abi nerede bu?
Çok yavaşım.
Kaplumbağa
Kanka. Kanka. Gitti, gitti ama sesi geliyor hala. Eğer yok da. Bir ses geldi.
Abi yine geldi.
Bir ses aynen.
Yine geldi, bana geldi.
Sana mı geldi? Aga bu sefer o zaman iyiyim. İki kere bana geliyor. Bir zahmet sana gitsin. Abi şu an göreceksiniz. Yine bana geliyor çünkü. Ve Nether'da... Oo. O kıpırdayamıyorum. Bir şey değil mi kanka? Intruder arkamda ama ona bakmadım. Intruder şu an arkamda. Arkamda valla.
Bekle. Sen bak.
Bakmıyorum şu an. Arkamda ama onu gördüm. Sen baksana bir.
Bakarım. Ne bakıyorsun la gevşek?
First heart attack. Attack. Abi nasıl ölebiliyorsun ya? Ya zerhew. Tamam şimdi hiçbir şey olmaz. Şimdi hiçbir şey olmaz işte.
Kim geldi?
Bu ne lan? Zombileşmiş piglin. Zerhev'le büyük ihtimal yine Intruder'la karşılaşacağız. Yine evet.
Abi direkt de gelmezsin hani ya.
Oo, ekranıma bir şeyler geliyor sanki. Arkadaşlar bu arada <gasps> gelmiş lan bu aşağıda. Bu arada sandıktan kırık taş aldık arkadaşlar. Hayvan gibi toplamışız. Ben de dedim Nether'a gidiyorsak bari alalım. Nerede bu arada? Göremiyorum. Şöyle bir gidelim. Gördüm. Ben bunun yanına gitsem ne olur abi? Anladım tamam. Dakika bir, gol bir. Bak. Bak. Bana bakıyor bir de. Merhaba. Oo. Ben bu sefer burada base yapacağım, tamam mı? Bak tam karşında şurada gözler var ya. Yanına gideceğim. Dur sal abi.
Bekle bekle gitme bir ben bir şey.
Dur.
Abi bu herifler birazdan gemileri falan
Bu yok oldu tamam. Altta artık iki kişi mi var? Bir tanesi burada çünkü de.
Bir tane var.
Hmm. Ben o zaman şöyle bir devam ediyorum. Abi ekranıma bir şey geldi.
Oğlum.
Bekle bir bakayım nerede. F beşle bakacağım. Yok burada. Tamam siyah bir şey gelip duruyor da. Kırık taşın oraya git.
Vay.